Merhaba çocuklar. Bugün farklı bir kitapla birlikteyiz. Minikler için Meditasyon. Bu kitapta her mevsim için farklı meditasyon teknikleri var. Biz de şu an kış mevsiminde olduğumuza göre işte kış geldi meditasyonu. Şimdi seni kışı keşfetmeye davet ediyorum. Gözlerini kapa, gevşe ve yavaşça nefes alıp ver. Bu egzersiz boyunca içinde neler olup bittiğine dikkat et. Şimdi sana söyleyeceğim her şeyi hayal et. Yılın en soğuk mevsimindeyiz. Doğa uykuya yatıp dinleniyor. Ağaçların yaprakları döküldü. Toprağın üstü ışıltılı bir kar örtüsüyle kaplı. Gökyüzü masmavi ve soğuk havayı solumak iyi geliyor. Kendini iyi hissediyorsun. Şimdi kendini bir ağaç olarak hayal et. Kış mevsiminde bir elma ağacısın. Kar örtüsünün altında kendi ısınla dinleniyorsun. Ayak parmakların elma ağacının kökleri ve toprağın altına iyice gömülü oldukları için soğuktan korunuyorlar. Kendini iyi hissediyorsun. Şimdi bütün dikkatini ağacın kökleri olan ayak parmaklarını tutarak kendi ritminde 3 kere nefes al ve nefes ver. Bunu 3 kere yap. Bahçeye yavaş yavaş kar tanecikleri düşüyor. Bembeyaz ve ışıl ışıl ağaçların üzerinde birikiyor ve yerde muhteşem bir beyaz halı oluşturuyorlar. Başın bir kar tanesi gibi hafif. Kendini aydınlık hissediyorsun.
Şimdi dikkatini bir kar tanesi olan başının üzerinde tutarak kendi ritminde 3 kere nefes al ve nefes ver. Sen uyuyan bir elma ağacısın. Kış mevsiminde dinleniyorsun. Kış meditasyonu biterken kendini gururlu ve cesur hissediyorsun. Derin bir nefes al, ver. Derin bir nefesle rahatlıyorsun. Ve sen artık kış mevsimini bitirip kendini uyandırıyorsun. Yavaşça gözlerini açıp tekrar buraya dön. Sevgiyle kal.